Ruhumuzu teslim ettik Allah'a, canı da feda ettik bu güzelim vatana. Kimseden korkmayız biz, bir tek Allah'tan başka. Bu vatan için ölmek şeref verir bizlere. Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere. Bu bayrak için ölmek şeref verir bizlere.
Arkadaşlar, yoruldunuz mu? Emin olun daha zor olacak. Soğuk olacak, sıcak olacak, zorluklar olacak. Ama bu zorlukları sizin fedakarlığınızla aşacağız. Unutmayın, size emanet edilen bir vatan, bir millet, bir bayrak var. Bu uğurda yardan geçilecek, gerekirse serden geçilecek. Evlatlarım, gün gelecek soğukta kilolarca ağırlığı omuzlamak zorunda kalacaksınız. Bu uğurda zaman zaman nefesiniz kesilecek. Gerektiğinde tehlikenin üzerine korkmadan yürüyeceksiniz. Bu millet için bazen yollarda yıllarınızı feda etmek zorunda kalacaksınız. Sokaklarda geceleri ışık, huzura ses olacaksınız. Gün gelecek, gövdeniz çelikten bir zırh olacak. Günlerce iz süreceksiniz. Gökyüzünde göz, yeryüzünde uzanan el siz olacaksınız. Sesimi duyan var mı? Zalimin yüreğinde korku, mazlumun yüzünde ise tebessüm olacaksınız. Unutmayın, omuzlarınızda 1000 yıllık medeniyetin sorumluluğu var. Ruhunda gözünü kırpmadan tüm tehditlere karşı cesaretini, yüreğini, canını ortaya koyan inanç var.
Arkandaysa teşkilatın gücü ve birikimi var. Karada, denizde, havada kararlılığın var. Sizi her zaman destekleyen dev bir eğitmen ordusu var. Güvenli her şehirde, huzurlu her yüzde sizin alın teriniz, emeğiniz var. Her koşulda yorulmayan bir bedeniniz var. Umutsuzluğa kapıldığınızda şöyle bir geriye dönün, mazinize bakın. Albayrak için canını feda etmiş kahramanları hatırlayın. Unutmayın, bu yolda hiçbir zaman pes etmek yok. Daima hazır olacaksınız. Rahat, hazır ol. Koşar adım, marş, marş.